Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle nasıl Roblox indirilir, yani oynanır, size onu göstereceğim. Şimdi ilk önce bakın şu Google'a girip şuraya A P K Pure yazıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra bakın buraya, buraya tıklayın. Sonra bak buraya atıyor bize. Sonra şuradaki arama işaretine tıklayın. Sonra bakın burada Roblox var. Yani ben yazmıştım, siz yazın arkadaşlar. Bakın burada da işte Roblox var, bakın böyle. Bu en güncel, en, bu en güncel sürüm arkadaşlar. Yani mavi logosu zaten var bakın. En güncel sürüm bu. Bunu indirin arkadaşlar. Şu yeşil indir X A P K yüz yetmiş dokuz nokta sekiz megabaytlık dosyayı indirin. Sonra da iniyor arkadaşlar. İndiğinde de burada çıkacaktır arkadaşlar. Yani ilk önce kurun murun bir şey yapın. İzin mizin falan istiyor. Ama merak etmeyin, hiçbir virüs yok. Ben indirdim gerçekten. Ee, işte bunu yükledikten sonra, Roblox yükledikten sonra, izin mizin verdikten sonra arkadaşlar bakın Play Store'ya gidip şuraya Warp bir nokta bir nokta bir nokta bir yazıyorsunuz. Veya eğer bu çalışmıyorsa, çünkü bak bu bende çalışmadı arkadaşlar. Bakın böyle bir hata veriyor. Çalışmıyor. Proton V P N yazın. Bu yani. Bakın. Hı. İşte bu. Bunu yazın. Bunu indirin. Sonra açın. Sonra işte e, başka işte Amerika'ya, Hollanda'ya falan bağlattırın V P N'le. Sonra da Roblox'a girin arkadaşlar. Sonra da tamam. Hatta bakın inanmayanlar bakın. İnadına inanmayanları gösteriyorum. Proton V P N açalım. Bakın Hollanda'ya bağlandı. Bakın şu an V P N açık bakın. Bu e, zilin yanında bakın. Hemen V P N yazıyor. Roblox'a tıkladım. Girecek mi? Bakın girdim. İşte böyle arkadaşlar. Bakın hatta bir tane oyuna bile girebilirim sizin için. Bakın. Mesela neye girebilirim? Bir tane oyun. Şuna gireyim mesela. Bakın giriyor da yani. Öyle düşünün. Heh. Bakın oynayabiliyorum. İnanmayanlar şöyle görsün.